Gençler, bugün sizlerle yayının karşınızdayız. Bugün Amungus, Amungus çıkacağız arkadaşlar. Hani e, bildiğimiz petler, skinler hepsi paralıydı arkadaşlar. Bunun Google'den hilesi var. Hepsi bedava arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın, art bakın bunlar yoktu mesela bizde arkadaşlar. Bunlar yoktu, bunlar yoktu. Hemen bir yere gireceğim arkadaşlar ama ilk önce ben kendi taktiğimi uygulayayım.
Ben de uyuyacağım.
Bakın bu taktikte yemin ederim arada sırada belki gelmeyebilir ama katil geliyor arkadaşlar, katil. Hemen şimdi arkadaşlar hemen birisine gireceğim. Ee, iki kişilik arkadaşlar, üç kişilik Pumba mesela, Pumba'ya girelim. Arkadaşlar girilmiyor nedense. Bazıları hmm, no diye birisi varmış, ona girelim arkadaşlar. Lan! Ben insanım. Arkadaşlar bazılarına girilmiyor nedense. Öyle bir sorunumuz var. İşte. Gir lan! Çıkıyorum ben arkadaşlar buradan. Kimse yok. Player'de sekiz kişi varmış artık. O arkadaşlar oyuna başlamış.
Sen ölme.
Tik ki ki. Evet arkadaşlar girdik. Şimdi baş star diyeceğim. Arkadaşlar star diyeceğim. Arkadaşlar şöyle star diyelim. Başlatmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Like atmayı da, like atmayı da unutmuyoruz. Neyse. Aa Atakan. Lan solan değil. Yok arkadaşlar bu tablet benim ne yazdıysam ter tersini yazacak. Atakan oha sen YouTube mu
Ne yazıyorsun onu söyle bakayım.
Ne zaman böceksiniz?
çekiyorsun?
Ya biz video çekiyoruz, görüyorsun.
Evet. Arkadaşlar oha sen YouTube mu çekiyorsun? Evet dedim arkadaşlar.
Bakayım ben de bir. Oha sen YouTube mu çekiyorsun?
Evet.
Onu göstereyim hemen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi diyor. Oha sen YouTube mu çekiyorsun? Ben de evet dedim.
De ki şu anda bu oyunun videosunu çekiyorum.
Şu an video çekiyorum diyor.
Şu an videodayım. Ar- Kuzenimin tabletinde.
Video. Ne diyor? Oha. Ben ne mi çekiyorsun? Yemin et. Yemin.
Arkadaşlar yemin etti.
Evet.
Çıkacak herhalde arkadaşlar, bilmiyorum ama bay bay dedi. Neyse oyunu da bir başlatmadı. Evet çıktı, Atakan çıktı arkadaşlar. Onu çektim diye çıktı herhalde arkadaşlar Atakan. Neyse şöyle. Arkadaşlar ismim benim aslında Mer Alex. O Alex, Minecraft'taki Alex. Neyse arkadaşlar şuna start diyeceğim. Başlasın artık. Başlat lan.
<laughs>
Arkadaşlar başlatmaya gitti. Ne? Atakan. O geri döndü. Atakan geri döndü. Atakan geri döndü.
Belki video çektiğine sinirlenmiştir. Yaz bakayım, video çektiğine mi sinirlendin diye yaz.
kırk elmasımız var arkadaşlar.
Aa, yine çıktı lan. Delirtmeyin beni.
Oo abi yirmi dokuza şunu alabiliyorum.
Delirtmeyin. Ya hadi ya, başlatmıyor gitti.
Aa bak yirmi dokuza şunu alabiliyorum. Şunu alabiliyorum abi. Ama almayacağım.
Söyle bakayım niye başlatmıyorsun diye bir yaz.
Ya star diyoruz da başlatmıyor öküz.
<laughs>
Arkadaşlar ya başlatsa. Heh, başlattı sonunda. Arkadaşlar katil gelebilir belki ama şu an bakıyoruz ne geliyor ne geliyor ne geliyor. Kıymet bu nasıl şans arkadaşlar. Neyse hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar aa dur, görevimiz varmış. Görevleri yapmak çok önemli arkadaşlar. Kıymetler. Çıkmayacağım ben, oyun oynayacağım. Neyse arkadaşlar şu görev yapana kadar çok uzun sürüyor. Neyse arkadaşlar size bir şey daha söyleyeyim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Ve like. Koş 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 koş. Koş. Koştur koş. Evet arkadaşlar şu an çek yapıyoruz yine o görevi. Lan. Daha kim ölmüş? Hmm, ben kimden şüphelensem? Red mi? No diyelim arkadaşlar. No. Blue'ya veriyorum arkadaşlar. Life.
Arkadaşlar bundan sonra böyle kafamıza göre takılalım diyenler like atsın, bir de takıl yazsın.
Oo, Life gitti. Life gitti. Arkadaşlar ben YouTube'a YouTube'a çıktığım için beni herhalde uylam şey vermiyorlar, oylamıyorlar.
Herhalde o YouTuber değil diye seni kıskanıyor.
Oo tamam arkadaşlar bakın. Katilmiş. Benim dediğim her zaman doğru olur.
Esosan bak, yürü git. Yürü git, gelme neyin. Bye boy.
Arkadaşlar kuzenimin yüzünü göstereyim diyenler göster diye yorumlara yazsın. Göster.
Arkadaşlar zaten öncelerden göstermiştik.
Belki unutmuş olabilirler senin yüzünü.
Neyse şöyle altta da bir görev yok. Bak. Ati ay. O nasıl isim lan? Deli midir nedir? Ben şu kart görevine gıcık.
Ben deli ederim ona göre.
Şu görevi bir bil yapamıyorum ya. Heh.
Abi iki tane yeni sıcak şey geldi bak. Abi iki tane daha oldu.
Tamam, benim görevlerim bitti. Benim görevlerim bitti. Benim görevlerim bitmedi. Bitmedi. Bitmemiş. Hatta doğrusu bitmemiş. Neyse şöyle bakalım. Ben yellow diyorum. Yellow. Yellow. Yellow, yellow.
Ne yazdı arkadaş?
Ne diyor? Yellow. Pal. Yellow bence. Yellow, yellow.
Arkadaşlar kuzenim tabletten oynuyor.
Ben nasıl vermedim? Bu gıcık oluyorum. Ben vermiştim. Arkadaşlar böyle aksilikler oluyor.
Kaydı kapatayım mı?
Yoruldum. Kapatma lan. Videodayız.
Bir canlı yayın yapabilsem var ya, ama uygulamasını bir türlü indiremiyorum.
Evet, yirmi üç saat herkes bana verdi arkadaşlar. Veremiyorum şu. Arkadaşlar hop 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 bakın. Das das.
Şöyle mesajları göstereyim, dur be.
Durun lan, Türkçe bir şey yazacağım. Türkçe bir şey yazacağım.
Ya video çekiyoruz.
Bak ben gidiyorum. Ben biliyordum benim gideceğimi. Mallar yazdım en azından. Ben değildim ki. Ah ben değildim. Allah belanızı versin. Allah belanı versin lan. Gidiyorum ben.
Sana bir şey yazdı herhalde. Şöyle yazdıklarını da göstereyim mi kuzen?
Ben bir atamadım mallar geberin inşallah.
<laughs>
Dur dur dur. Bana geliyorlar. Üç kişiyiz.
Batuhan da izler belki. Batuhan'a bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar bir tane Batuhan diye birisi var bu mahallede. Bana küfür etmiş. Batuhan bak bu videoyu izliyorsan Allah senin belanı versin.
Başka bir şey demiyorum Batuhan. Ben de senden küstüm kuzenim dedi. Bunu da böyle bil. Bunu da sonra bana mumi deme. Bak benden küçük bana mami diyor ya.
E, terbiyesiz. Bu sefer katil gelmezse arkadaşlar ağlayacağım.
Bir de buradan Batuş'a bir şey diyebilir miyim?
De biz az önce dedik.
Batu Hüseyin ağzına.
Ya! Yeşil yeşilmiş var arkadaşlar. Ben renk körü müyüm?
Batuhan Kadir'in söylediğine şimdi çok kızacak, öyle bir yorum yazacak var ya. Bir de tablet almış canlı yayınlara gir, canlı derslere girecek diye hava atıyor dün. Diyor ki ben de artık canlı derse gireceğim ben de.
Yuh, ben çıkıyorum arkadaşlar, bu kadar görevi ben yapamam.
Kadir'e diyor ki Kadir ben de artık senin gibi canlı derse gireceğim diyor. Hava atıyor Kadir'e.
Belki şu an bakalım. on kişilermiş. Selamun aleyküm. Selam yazayım dur. Selam.
Selamun aleyküm yazsana.
Katil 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 katil. Bu sefer gelmezse vallahi hazırlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Gel! Gel!
Seni göstereyim mi?
Gösterme. Gösterme. Görev yapmak istemiyorum. Görev yapmak istemiyorum. Ama zoraki yapacağım.
Arkadaşlar kaydı birkaç saat sonra kapatacağım.
Yok. Benim ka...
Çünkü tabletimin şarjına ihtiyacı var.
M B. Bence skip diyeceğim. Ben skip diyorum.
Arkadaşlar kaydı kapatalım mı?
He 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 he. Dur. He. He. He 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 he. He he. He he. Ağacını sıçayım.
De ki videodayım, videoda onu söylemen ayıp oldu.
Dur dur göreyim. Mal. Arkadaşlar küfür etti. <gasps>
De ki videodayım, onu söylemen şimdi ayıp oldu.
Arkadaşlar keşke katil olsaydım. Öldüreceğim o green'i lan küfür ettiğinden dolayı. Ne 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 bunun ismi ne? Osman Baba. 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 Videodayım, seni gösteriyorum. Nasılsın? <laughs> İyiyimdir la. Bana kaç lan.
Bunun sesi kalın. Kaç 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 kaç. Kaç la kaç kaç. Kaç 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 kaç. Robot geliyor mu? Gelmiyor abi. Lan beni gösterme. Kaç. Lan yürü. Oha ya, yarım saat yine bir kaçalım dedim. Bence Zeynep T R. Zeynep T R. Yeşil diyorum. Sensin diyeceğim.
Ne yazmış?
Aa, Nuri çıkmış. O zaman Yellow'a verelim.
Samet kaydı kapatmam lazım. Ş- tabletin şarjı bitiyor.
Tamam. Şu oyunda bitsin. Deli misin dediğim ve arkadaşlar
Arkadaşlar kuzenim videonun başında söylediğini tekrar söyleyecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Değil mi?
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.